Erkeklerin kalbine giden yol nedir sizce? Ne düşünüyorsunuz?
Erkeklerin kalbine giden yol bence mideleri.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki? Sebebi nedir?
Çünkü genelde Türk erkekleri midesine çok düşkün oluyorlar. Güzel yemek yapan bir hanım buldularsa zevkten dört köşe oluyorlar. Bence öyle.
Evli misiniz peki?
Evet, ben evliyim.
Eşinize buradan ne söylemek istersiniz?
Vallahi Erkancığım bana kolay gelsin. Yemekleri yapmaya devam. Ne diyeyim yani?
Peki günümüz Türkiye'sinde kadın ve erkek her anlamda eşit mi?
Vallahi eşitlik diyorlar ama bence hiç eşit görmüyorum ben.
Ne gibi örnek verir misiniz mesela?
Ne gibi örnek? Vallahi erkekler kafasına göre takılabiliyor, bir kafa dağıtmaya gidebiliyor ama hanımlar evde oturuyor. Bayanlar öyle değil. Kafa dağıtma yok. Hepsinin kafasında birer sembol, yemek yapılacak, ütü yapılacak, bulaşık yıkanacak diye o sembollerle yaşıyoruz gün boyu.
Peki, teşekkür ederiz.
Bence öyle.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.